Cildimiz için muazzam etkileri olan doğal ürünler nelerdir? Cildimiz dış dünyayla en çok temas eden, en çok yorulan organımız. Onu korumak, beslemek ve yenilemek için doğa bize eşsiz çözümler sunuyor. Aloe vera, nemi cildin derinliklerine taşır, güneş yanıklarını yatıştırır, hücreleri onarır. Shea yağı, Afrika'nın mucizesi. Kuruluğa karşı kalkan gibi çalışır. Argan yağı, E vitamini deposu, cilde parlaklık ve esneklik kazandırır. Lavanta, sadece kokusuyla değil, antibakteriyel gücüyle de cildi arındırır. Zerdeçal, iltihap önleyici etkisiyle akne ve lekelerle savaşır. Salatalık, ferahlatır ve gözaltı morluklarını hafifletir. Bal, doğal bir nemlendirici ve antiseptiktir. Cildi hem besler hem korur. Yulaf, hassas ciltler için yatıştırıcı bir dokunuş sunar. Gül suyu, tonik etkisiyle gözenekleri sıkılaştırır, cilde tazelik verir. Ve Hindistan cevizi yağı, hem nemlendirici hem de doğal bir makyaj temizleyici. Doğa, cildimize ihtiyacı olan her şeyi verir. Yeter ki biz onu dinlemeyi bilelim. Beğenip takip eder misiniz? Katkılarınız için çok teşekkürler.